Hiç kimse başkalarının kişilik haklarına saygı göstermek suretiyle yaptığı eleştirileri veya düşünce açıklamaları nedeniyle özgürlüğünden yoksun bırakılamaz. Özgürlüğünden yoksun bırakılamaz. Özgürlüğünden yoksun bırakılamaz.
Öyle mi acaba?
on beş Temmuz darbe girişiminin ardından Facebook üzerinden paylaştığı mesajlarla Başkan Erdoğan'a hakaret etti. Yerel mahkeme beraat verdi. Yargıtay ise kabul edilemez diyerek kararı bozdu.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu hakkında bir haftada ikinci kez fezleke düzenlenip meclise gönderildi. Dokunulmazlığının kaldırılması istendi. Gerekçe bu kez C H P liderinin Cemal Kaşıkçı cinayetiyle ilgili sözleri.
Erdoğan'ı suçlamıştı C H P lideri. Savcı Cumhurbaşkanına hakaret olarak değerlendirdi.
C H P'li Özkoç'un kendisini hedef alan sözleri sonrası ilk kez konuştu Cumhurbaşkanı. Özkoç'a dava açıldığını söyledi. Milletvekili dokunulmazlığının kaldırılmasına yönelik fezlekenin de işleme konduğunu açıkladı.
Bodrum'da bir kişi sosyal medya üzerinden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret ettiği suçlamasıyla gözaltına alındı. Bodrum İlçe Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Amirliği ekipleri, Bodrum Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatı doğrultusunda şahsın yakalanması için çalışma başlattı.
Nevşehir İl Emniyet Müdürlüğü iki bin yirmi yılı içerisinde meydana gelen çalışmalar hakkında bilgiler aktardı. Bu bilgiler arasında Nevşehir'de Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan bir yılda toplam on dört kişi gözaltına alındı. Son bir yıl içerisinde Cumhurbaşkanı'na hakaret suçları kapsamında on üç olay meydana geldi. on dört şüpheli hakkında adli işlem yapıldı.
Hakaretten yargılanan sanatçı Zuhal Olcay'ın cezası belli oldu.
Cumhurbaşkanına hakaretten yargılanan Zuhal Olcay hapis cezasına çarptırıldı.
Sadece bu veriler, bu bilgiler bize tam olarak neyi anlatıyor? Neden Sayın Cumhurbaşkanı'na hakaret davalarında çocukları bile mahkum eden bir yargı sistemiyle karşı karşıya kaldık?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaretten tutuklandı.
Merkez Efendi İlçe Başkanlığı binası açılışında yaptığı konuşmada Cumhurbaşkanı'na hakaret suçundan Denizli dördüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde dava açılmıştı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret gerekçesiyle açılan davaların Erdoğan'ın avukatlarını zengin ettiği ortaya çıktı. C H P'li Ali Mahir Başarır'ın hesabına göre sonuçlanan dosyalardan Erdoğan'ın avukatlarının kazandığı para neredeyse kırk milyon lira. kırk milyon lira. kırk milyon lira.
Turgut Öker hakkında Cumhurbaşkanı'na hakaret iddiasıyla açılan davanın duruşması Anadolu Adliyesi yirmi birinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü ve sekizinci duruşmaydı bu. Öker'e on bir ay yirmi gün hapis cezası verildi, hapis cezası verildi, hapis cezası verildi.
Öyle mi Kemal'cim? Hiç kimse başkalarının kişilik haklarına saygı göstermek suretiyle yaptığı eleştirileri veya düşünce açıklamaları nedeniyle özgürlüğünden yoksun bırakılamaz. Özgürlüğünden yoksun bırakılamaz. Özgürlüğünden yoksun bırakılamaz.